İnnen nefse le emmâretun bis-sû'i illâ mâ rahime rabbi ayetinin sırrını açıklar mısınız? Aczimi ifade eder mahiyette hemen arz edeyim ki Kur'an'ın ayetü beyinatına dair sırlara çok muttali değilim. Meali münifini arz edip ne makamda yüce bir nebiden Allah'ın beyanı içinde sadir olduğuna temas edip bu noktanın hatırlattığı şeyleri ifade etmeye çalışayım. Burada okuduğumuz şey bir ayetin bir parçasıdır ve Sure-i Yusuf'tadır. Kur'an-ı Kerim'in içinde bu beyan Sure-i Yusuf'ta Yusuf Aleyhisselam'ın sözü olarak zikredilir. Seyyidina Yusuf Aleyhisselam bir iffet abidesidir. Rabbimiz en büyük insanları tekrar ve tekrar arz etmişimdir. En ağır imtihanlara tabi tutar. Taşı insan yaksa bile ondan elde edeceği bir şey yoktur. Toprağı 50.000 defa potaya koysa, altında en korkunç ateşleri yaksa, topraktan yine elde edilecek bir şey yoktur. Ama bir şeyin içinde, maddenin içinde şayet altına ait bir hususiyet varsa, altın maddesi varsa, madeni varsa, elmas madeni varsa, bunlar yakıldığı zaman altın ve elmas elde edilecektir. Bu itibarla, mahiyeti itibariyle çok da kıymet atfetmeyen, ifade etmeyen insanlar, nebilerin başına gelen şeylerin onların başına gelmediğini görüyoruz. Bu noktadan hareketle diyoruz ki insan Allah indinde ne kadar kıymetliyse onun başı da o kadar belalı olur. Yüce dağların zirveleridir ki daima dumanlı, karlı ve buzlu olur. O bakımdan belanın en çoğu, en büyüğü Efendimizin başına gelmiştir sallallahu aleyhi ve sellem. Sonra büyük peygamberlerin Hazreti Nuh gibi, Hazreti Musa gibi, Hazreti İbrahim gibi, Hazreti Mesih gibi nebilerin başına gelmiş. Ve sonra derecesine göre diğer enbiyanın başına gelmiştir. Yusuf aleyhisselam da nebilerden bir nebidir. Başına gelen şeyler çoktur ve bunların hepsi imtihandır. Bu imtihanların hiçbirisinde Nebi kendisine yakışır şekilde hiç tereddüt göstermemiş, hiç paniğe kapılmamıştır. Daha çocuk denecek yaştayken 10-12 yaşında bir kuyuya atıldığı zaman hiç tereddüt geçirmemiştir. Kalbi sapsağlam, Allah'la merbutiyet içindedir. Dışarıya çıkarıldığı zaman herhangi bir panik yoktur kendisinde.
Hür olarak doğmuş, hür olarak yaşamış bir nebi evladı, Hz. İbrahim'in torunu olarak herkesin temenna durduğu bir aileye mensup bir fert, bir yerde köle olarak satılmış, hizmetçi olarak bir ailenin yanına verilmiş fakat hiç paniğe kapılmamış. Bu işleri gören ve bilen, ayar eden birisi vardır. Benim halime bakıyor, nasıl bir tavır alacağım onu değerlendiriyor demiş. Allah'tan gelen bu şeyleri hep hoşnutlukla karşılamıştır. Bir gün gelmiştir ki bütün iffetine rağmen evinde beslendiği, büyüdüğü hane sahibinin hanımı kendisine karşı sarkıntılık yapmıştır. Onu biz yine Rabbin bürhanıyla ayakta dimdik dururken görürüz. Kalbi sapsağlam, Allah'a merbutiyet içinde. Bir iftirayla hapise atılır. Yine fevkalade Rabbisiyle irtibat içindedir, sapsağlamdır. Bütün bunların hepsi bir imtihandır. Bu imtihanların en ötesinde de 50 defa bir hanede bir kadının taarruzuna maruz kalmıştır. Ve bir nebide belki 25 insan gücü kuvveti vardır recüliyet cihetiyle. Haşa nebide zaaf denmez de şayet insanın hem cinsine karşı temayülü bir zaaf ifade ediyorsa bir nebide normal bir insana nispetle bu 25 katıdır belki. Fakat burada dahi nebi dize gelmemiştir. Ama bununla beraber o innen nefse le emmâretun bissû illâ mâ rahime rabbi demiştir. Muhakkak nefis şiddetle fenalığa amirdir. Ancak Rab kime merhamet ederse o değil. Rab merhamet ettiğini korur. Rahman ve Rahim olan Hazreti Allah, insanları irşad için gönderdiği kimseleri bu türlü gaile ve dahiyelerden muhafaza buyurur. Seyyidina Hazreti Yusuf'u da muhafaza buyurmuştur. Bir yönüyle meselenin izah tarzı budur. Fakat bir yönüyle de böyle büyük bir peygamber, nefsi emmareye itimat edilmez, o şiddetle fenalığa amirdir demek suretiyle nefsi emmare karşısında bizim yerimize parmak basmakta dikkatimizi çekmektedir. Allah'ın teyidatı altında bulunan bir insan, Hazreti Yakup gibi bir nebinin evinde, hanesinde yetişen bir insan ve sulbünden pek çok peygamberin geleceği Hazreti Yusuf gibi bir nebi, ne aldığı terbiye bu işe müsaittir, ne de Allah'la her an irtibatı bu işe müsaade edecektir, ne de babasından gördüğü, duyduğu ve kalbini beslediği hakikatlerin bu işe tahammülü vardır. Buna rağmen diyor ki nefsi emmareye itimat edilmez. Kimse nefsine itimat etmesin. Nefsini daima karşısında en büyük bir hasım olarak kabul etsin.
Daima en korkunç bir düşman karşısında bulunduğunu hatırında tutsun ki Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bu vadide kendisinden şeref sudur olan mübarek sözleri çok manidardır. A'da a'daike nefsükelleti beyne cenbeyk. Senin en can alıcı hasmın sağ ve solun ortasında, yani senin mahiyetinde mündemic olan nefsindir buyuruyor. Nefsinden daha büyük düşmanın yoktur senin için. Seni daima fenalıklara zorlayan, yemeye, içmeye, yatmaya, rahata ve rahavete zorlayan, din uğrunda çileden, ızdıraptan, işkenceden kaçmaya zorlayan veya çeken nefsinden daha korkunç düşman yoktur demek suretiyle nefsi emmareye itimat edilmeyeceğini Efendimiz de parmak basıyor. Hz. Yusuf Aleyhisselam'ın bu sözünden her mümin ders alarak makamı ne olursa olsun, vazifesi ne olursa olsun katiyen nefsi emmareye itimat etmemesi lazım geldiğini anlıyoruz. Rabbim nefsi emmareye itimat ettirmesin bizleri. Nefsi emmare bir diğer yönüyle nefsi emmare insanın bir kısım istidatlarının inkişafına medar olmak için insanın mahiyetine konmuş adeta bir kor ve bir kıvılcımdır. İhmal edildiği zaman daima mahiyeti insaniyede yangın çıkarabilir ve insanın servetini sele verebilir. İnsanın sahili selamete çıkaracağı, insanı sahili selamete çıkaracak sefineyi sele verebilir. Böyle bir kıvılcım, böyle bir kordur. Hadis altında desti hikmet tarafından insanın mahiyetine konan bu nefsin hikmeti, insanın istidatlarını inkişaf ettirmektir. İnsan karşısında böyle can alıcı bir hasmı olmazsa şayet tetikte olmaz, titiz olamaz, hassas olamaz. Çünkü böyle can alıcı bir hasım karşısında Rabbisini kaybetmekle her an karşı karşıya bulunmaktadır. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den uzaklaşmakla karşı karşıya bulunmaktadır. Kur'an'ın hakaikini görmemekle karşı karşıya bulunmaktadır. Ebedi saadetini kaybetmekle karşı karşıya bulunmaktadır. Rabbini bilmiş, Efendimiz'i tanımış, Kur'an'a gönül vermiş, dilbeste olmuş bir insan, bu ulvi hakikatları daima muhafaza edebilmek için daima Allah'a sığınacak, dergâh-ı nezd-i ahadiyete iltica edecek, aman ya Rabbi diyecek, beni nefsin şerrinden koru. Onun için Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem sabah akşam duaları içinde bir yerde 10 defa Euzubillahimineşşeytanirracim dedirtiyor bize. Bir yerde de şeytanın bizi baştan çıkarma kasemine karşı فَبِعِزَّتِكَ لَاُغْوِيَنَّهُمْ اَجْمَعِينَ. Zat-ı üluhiyetine yemin ediyorum ki onların hepsini baştan çıkaracağım diyor şeytan.
Başka bir ayette ise sağdan, soldan, önden, arkadan gelecek hepsini azdıracağım diyor, yemin ediyor. Ayet ifade ediyor bunu. Buna karşılık Efendimiz buyuruyor ki, sabah akşam şu duayı okursa mümin korunur, şuurla. Ve hakikaten bunu derken Rabbe sığınma şuuruyla. Allahümme inni es'elukel afiyete fid dünya vel ahire. Allahümme inni es'eluke fi dini ve dünyaya ve ehli ve mali. Allahümme estur avrati ve amin ravati. Allahümme ahfazna min beyni eydina ve min halfina ve an eymanina ve an şemailina. Ve en uğtale min tahtina. Cemaat namını okuduğum için mütekellim el gayr dedim. Amin ya Rabbi. Allah'ım senden dünya ve ahiret adına afiyet istiyorum. Dinimde, dünyamda senden afiyet istiyorum. Maddi manevi affına mazhariyet ve sıhhat içinde bulunmak istiyorum. Ehlim ve malım hakkında da senden afiyet istiyorum. Allahümme estur avrati. Allah'ım sen benim ayıplarımı ört. Kusur sayılabilecek taraflarımı kapa. Burada ve öbür alemde beni rezil, rüsvay ve rusiyah etme diyor. Efendimiz bu türlü şeylerden münezzehtir. Bize öğretiyor bunu. Allahümme estur avrati ve amin ravati. Gelecek böyle tehlikeler, endişemi sarsacak hususlar karşısında bana emniyet ver. Sen beni emniyete ulaştır. Sonra da vehfazna min beyni eydina, önümüzden bizi koru Allah'ım. Ve min halfina. Ben öyle diyorum. Efendimiz Allah'ım mahfaz min beyni eydi ve min halfi, arkamdan koru. Ve an yemini ve an şimali ve en ugtale min tahti. Alttan da birisi tarafından gafilane avlanmaktan yine beni koru. Alttan vurabilir, üstten vurabilir, sağdan vurabilir, soldan vurabilir. Bazen güzel amel yaptım diye amel içinde beni sağdan vurur, riyaya sokar. Bazen kötülükleri cazip gösterir. Gayrimeşru şeyleri cazip gösterir, soldan beni vurur. Bazen geçmişim mevzunda, mazim mevzunda beni tereddütlere atar, oradan vurur. Bazen geleceğim hakkında, istikbalim, uzun istikbalim hakkında içime tereddütler atmak suretiyle beni vurabilir. Alâ külli hal, cihat-ı sitteden beni vurabilir. Ben de senden emni eman istiyorum. Derli toplu mealini arz edemedim tabi. Sual cevap sadedinde öyle oldu. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin nefsi emmare ve şeytan karşısında bu titizliğini de görünce daha evvel yaşamış bir nebinin innen nefsel emmâretun bissu illa ma rahime rabbi demesinin manasını biraz daha iyi anlıyoruz. Çünkü nefsi emmare insan mahiyetinde şeytanın kontak olacağı bir santral durumundadır. Şeytan bu santralı kullanmak suretiyle insanın kalbine, ruhuna, sırrına, letaifine nüfuz eder. Hükmünü insan üzerinde icra eder. İnsanı insan hiç farkına varmadan hafizan Allah baştan çıkarır. Öyleyse insan nefsini terbiye ettiği nispette şeytandan uzak kalacak. Allah onunla şeytan arasına bir sütre koyacaktır.
Nefsinin terbiyesini ihmal ettiği nispette de şeytan o ölü arazi ihya edecek, ona sahip çıkacaktır. Yani Cenab-ı Hakk'ın himaye ve vesayesi altında olmayan o kul Allah'a sığınmak suretiyle kendisini Allah'a teslim etmediği takdirde sahipsiz bu mülk üzerinde şeytan sapanını sokacak, o arazi ihya edecek ve onun olacaktır. Daima ortada olan, ihya edilmemiş bulunan, ister arazi isterse şahıslar başkaları tarafından ihya edildiği zaman onlar tarafından sahip çıkılır. Allah'a teslim olmamış, sahibim, malikim sensin diyememiş bir insan şeytan tarafından işgal edilebilir. Hafizan Allah. İnnen nefse le emmâretun bissû illa ma rahime rabbi. Tekrar herkes teyakkuze geçmeli. Nebi nefsi emmareye itimat edilmez diyor. Nefsi emmareye itimat eden aldanır. İçinde kendisini her an ateşlere ateşlere sürükleyen korkunç bir düşmanın bulunduğundan bir lahza dahi gafilane yaşayan insan uhrevi hayatı hesabına çok şey kaybedebilir. Bu noktadan hareketle yine Fahri Kainat Efendimiz buyurur ki: Allahümme la tekilni ila nefsi tarfete ayn ve la akalle min zalik. Başka bir rivayette ve la li ahadin gayrik. Allah'ım göz açıp kapayıncaya kadar beni nefsimle baş başa bırakma. Yani sen bana sahip ol, malik ol, merhamet et, rahmetinin kucağına bas. Bir lahza sahipsiz bırakma, zira şeytan girer. O şeytanın içine girmesinden münezzehtir. Bizim namımıza söylüyor imamımız. Önümüzde durmuş ne diyeceğimizi öğretiyor bize. Göz açıp kapayıncaya kadar bizi nefsimizle baş başa bırakma. Hiç kimseye terk etme. Hatta bundan daha az bir zaman içinde dahi bizi nefsimize baş başa bırakma. İçinde böyle bir nefsi ammare taşıdığını ve her an baş aşağı gitme endişesiyle karşı karşıya bulunduğunu, tehlikesiyle karşı karşıya bulunduğunu idrak edemeyen bir insan aldanmıştır, gaflet içindedir. Bugün olmasa yarın farkına varmadan yıkılır gider. Hafizan Allah, dünyada iyi görünse bile ahiretini berbat eder.